Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Tinkercad projesiyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Tinkercad'de tangram oyunu için gereken şekillerin tasarımını yapacağız. Tangram oyunu bilmeyenler için şu şekilde görselini göstereyim. 7 farklı geometrik şekilden oluşan bir zeka oyunudur tangram. Oynamayanlar için söylemiş olalım. Burada bu 7 farklı geometrik şeklin 5 tanesi üçgenden oluşuyor. Görüyorsunuz. Büyüklü küçüklü farklı boyutlarda. Bir adet karemiz var ve bir tane de paralel kenar şeklimiz var. Bu şekilleri Tinkercad'de tasarlayarak oluşturacağız. Tangram ilk olarak Çin'de ortaya çıkan bir oyun ve buradaki 7 farklı şeklin inanışa göre 7 farklı gök cismini temsil ettiğine inanılırmış. Problem çözme becerisi kazandıran bir zeka oyunu bizlere. Şimdi tasarımımıza geçmeden önce projemizin adını tangram olarak değiştirelim. Evet. Oyunun görselinde gördüğümüz üzere burada iki adet büyük üçgen var. İlk önce bu üçgenleri tasarlayarak projemize başlayalım. Üçgenleri tasarlayacağımız zaman çatı şeklinden faydalanacağız. Ekrana alıyoruz çatıyı. Ve şöyle sağ taraftan şeklimize bakıyoruz. Biraz yaklaşalım. Tıkladığımız zaman burada çatıyı döndürebileceğimiz iki farklı döndürme özelliği aktif oluyor. Evet, çatının üzerindeki döndürme özelliğimizi kullanarak çatımızı döndüreceğiz. Ve biraz yakından bakalım. Evet, burada kırmızı noktaya tıklayarak çatımızı sola doğru 90 derece kadar döndürüyoruz. Evet, döndürdükten sonra çatımız zeminin altına kaymış oldu. Buradan çatımızı zemine sıfır olacak şekilde tekrar yükseltiyoruz. Evet. Şimdi tekrar şuradan bakalım. Çatının boyunu 3 mm olacak şekilde azaltıyoruz.
Yüksekliğini 3 mm olacak şekilde değiştirdik. Enini ve boyunu ayarlayacağız. Boyumuzu 30 mm olarak ayarlıyorum. Enini ise üçgenimin 60 mm olacak şekilde ayarladım. Evet, ölçülerimizi tekrar hatırlayalım. Yüksekliğimiz 3 mm idi ve üçgenimizin eni 60 mm, boyu ise 30 mm olarak ayarladık. Ve ilk büyük üçgenimizin tasarımını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bunu ekranın sol üst köşesine doğru bir yere sürükleyerek götürdüm. Evet, tangram resmindeki gibi rengini mavi olarak ayarlayalım. Evet, ilk üçgenimiz hazır. Şimdi tangram fotoğrafındaki ikinci büyük üçgen olan bu üçgeni tasarlayacağız. Birinci oluşturduğumuz üçgenle boyutları aynı. Sadece yönü farklı. O yüzden ilk üçgenimizi seçip çoğalt ve tekrarla özelliğini kullanarak aynısını kopyalıyoruz. Fare imlecimizden basılı tutarak sürüklüyoruz buraya. Bu üçgenin sadece yönünü ve rengini değiştireceğiz. Şöyle tepeden bakalım. Evet. Buradan döndürme özelliğini kullanarak 90 derece kadar döndürdük. Sola doğru. Ardından rengimizi yeşil olarak ayarlayalım. Evet. Rengimiz de hazır. Şimdi diğer üçgenimizin yanına bunu da götürüp koyalım. Evet. İki tane büyük üçgenimiz hazır. Evet. Şimdi üçüncü şeklimiz yine bir üçgen olacak. Yine görsele bakalım. Buradaki pembe renkli diğer oluşturduğumuz iki üçgenden daha küçük olan üçgeni tasarlayarak devam ediyoruz. Yine sahnemize çatı şeklini alacağız. Yine şu şekilde sağ tarafına geçiyoruz çatının. Yaklaşıyoruz. Ve döndürme özelliğini kullanarak yine 90 derece sola doğru döndürüyoruz. Ardından yüksekliğini diğer üçgenlerde de yaptığımız gibi 3 mm olarak ayarlıyoruz.
Şimdi bu şeklimizi buradan 45 derece kadar döndüreceğiz. Evet, eksi 45 yazıyor. 45 derece döndürdük. Şimdi enini ve boyunu ayarlayacağız. En ve boy değerinin ikisini de 30'ar milimetre olarak ayarlıyoruz. Şu şekilde uzatıyorum. Tam 30 olmazsa buraya 30 yazıyoruz. Boyu da 30 olarak ayarlıyoruz. Evet, 30-30 olacak şekilde ayarladık. Rengimiz ne olacaktı bakalım. Evet, pembe renk olacak. Aslında biz sarı renkli, turuncu renkli daha doğrusu olan orta bir üçgeni tasarladık burada. Küçük üçgeni değil. O yüzden rengini turuncu yapıyoruz. Küçük üçgeni birazdan tasarlayacağız. Rengini buradan turuncu olarak seçelim. Ve görseldeki gibi götürüp diğer iki üçgenin karşılarına arada boşluk olacak şekilde şöyle bırakalım. Evet, üçüncü şeklimiz de hazır. Evet, dördüncü şeklimiz ne olacak? Dördüncü şeklimiz buradaki sarı renkli küçük üçgen olacak şimdi. Küçük üçgenlere geçtik. Bunu tasarlayacağız. Yine çatı şeklimizi alıyoruz sahnemize. Ve şöyle yandan sağ tarafa doğru dönüp çatımızı bu sefer sağa doğru 90 derece çeviriyoruz. Eksi 90 derece. Ardından tepeden bakalım. Yine çatımızın yerden yüksekliğini 3 mm yapıyoruz. Bu arada zemine 0 olacak şekilde yeniden yükseltmemiz gerekiyor. Döndürdüğümüz zaman zeminin altına gitti. Evet, 0 oldu. Yüksekliğimiz 3 mm. En ve boy değerini ise boy değerimizi 30 yapalım. En değerimizi de Pardon, en değerimizi 30, boy değerimizi 15 yapıyoruz. Evet. 30-15 şekilde ölçülendirdik. Rengimiz neydi? Rengimiz sarı olacak. Buradan rengini sarı yapıyorum. Ve götürüp şuraya bırakıyorum. Evet, dördüncü şeklimiz de tamam. Evet, şimdi sırada diğer küçük üçgenimiz var. Burada gördüğümüz pembe renkli olan üçgen. O üçgenimiz buradaki sarı renkli üçgenle tıpatıp ölçüleri aynı olduğu için yeniden onu oluşturmak yerine sarı üçgeni seçtikten sonra çoğalt ve tekrarla diyorum ve bir kopyasını oluşturmuş oluyorum. Şöyle ortaya doğru alayım. Burada sadece yönünü çevireceğim, değiştireceğim ve rengini değiştireceğim. Şöyle tepeden baktığımız zaman üçgenimize buradan döndürme özelliğini kullanarak sağa doğru 90 derece çeviriyoruz. Eksi 90 derece. Rengimiz pembe olacak. Buradan rengi pembe olarak seçiyorum. Evet, daha net bir pembe yok. Rengimi de ayarladım. Şimdi onu da götürüp buraya koyuyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane üçgenimiz hazır. Ne kaldı geriye? Üçgenlerden sonra bir adet kare yapacağız. Bir adet de paralel kenar yapacağız. Evet, sıradaki şeklimiz kare olacak. Kare için kutu şeklini kullanacağız. Kutu şeklimi sahneme aldım. Yine diğer tüm şekillerde olduğu gibi yüksekliğini 3 mm olarak ayarlıyoruz. Ve bu ölçüleri de 21.21 olacak şekilde ikisini de ayarlıyoruz. 21.21. Ayarladıktan sonra şöyle üstten bakarsak karemizi biraz çevirmemiz gerekiyor. Yine buradaki açı değerini kullanarak 45 derece sola çevirdim karemi.
Şu şekilleri biraz düzenleyeyim. Evet. Karemin rengi ne olacak? Rengini buradan mor olarak ayarlayacağım. Ve götürüp iki üçgenin arasına koydum. Evet, bu da hazır. Şimdi son olarak bir tane paralel kenar kaldı tasarlayacağımız. Kırmızı renkte bir paralel kenar tasarlayacağız. Paralel kenarı biz iki adet üçgeni birleştirerek oluşturacağız aslında. Evet, iki tane üçgeni birleştirerek paralel kenarımızı oluşturalım. Daha önceden oluşturduğumuz üçgenlerden şuradaki sarı üçgene tıklayarak kopyasını çıkartacağız. Çoğalt ve tekrarla diyorum. İki defa yapıyorum bunu. İki tane oluşturuyorum kopyalarını. Şöyle ikisini de aşağı doğru taşıyalım. Şimdi paralel kenarımızın rengi neydi? Kırmızıydı. Bunları kırmızı yapıyorum renklerini. Ardından ilk üçgenimi buradaki döndürme özelliğini kullanarak 180 derece döndürüyorum. Evet. 180 derece döndürdükten sonra bu üçgenimi diğer üçgenimle sürükleyerek birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra ikisini birden seçip gruplandır diyerek bunları paralel bir kenar haline getiriyorum. Evet. Tangramımın son parçası da hazır. Bunu da götürüp diğer parçalardan boşta kalan yere takıyoruz. Evet, şekilleri tabi tam olarak düzgün koyamadık biraz ama tangramımız hazır. 7 parçadan oluşan 5'i üçgen, birisi kare, birisi de paralel kenar olan tangramımızı oluşturmuş olduk. Evet arkadaşlar, bu projemiz bu kadardı. Bugün sizlerle Tinkercad'den tangram için kullanılan 7 farklı geometrik cismin tasarımını yaptık. Önümüzdeki projelerde görüşmek üzere.